Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X'te nasıl en hızlı şekilde elmas kasabileceğinizi göstereceğim. İlk önce böyle meteorlar bulmanız lazım. Meteorlar size hayvan gibi elmas veriyor. En az bir milyon veriyor. O yüzden bu meteorlar düştüğünde zaten aşağıda da şu tarz şey yazması lazım. A mini comet is landing in, işte neredeyse Hell Island'da mı, Shop'ta mı, Beach'te mi, The Void'de mi, Tech World'de mi, Axolotl Ocean'da mı? En sonunda yazıyor bak. Burada Heaven Island yazmış. En aşağıda da yazıyor tam şu kısımda, şu kısımda yazıyor mavi şekilde. Chatte zaten mavi şekilde yazmış. Ondan sonra bunları o bölgenin içinde arıyorsunuz. Bu meteorlar gelince de bunlara petinizi gönderiyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam yüz Q T mi? Öyle bir civarda canları vardı bunların. Yani bayağı zor kırılması. Onun için de bayağı güçlü olmanız lazım. Benim petler şu, bunlar taktım. Böyle şey yapıyorum. Kırıyorum. Ve kırılmak üzere. Kırılsın, kaç elmas geldiğini gösterelim. Şu anda benim kaç elmasım var? on milyon elli a on milyon beş yüz altmış K elmasım var. Kaç gelecek? Zaten şuralarda falan yazar. Şuralarda falan. Yani yazar alt tarafta ne kadar geldiği veya kırıldığı yerde yazar. Üst karakterin üstünde yazar. Acaba kaç gelecek? Diamond beş petleriniz falan da varsa var ya. Acayip iyi olur. Ve kırılıyor. Şu anda on milyon on nokta elli altı milyon elmasım var. Bunu kırınca acaba ne kadar gelecek? Bakıyoruz. Bunun büyükleri de var bu arada. Onda da ne yazdığını bilmiyorum. Hiç denk gelmedim onu. Onun için onu kırdıktan sonra bir de içinden pet çıkıyor. O daha iyi ve daha fazla veriyor.
Bakın on nokta elli altı milyon elmasım var benim şu anda. Kaç milyon elmas gelecek? Milyon diyorum çünkü milyonlarda geliyor bunda. Bunu her kırdığınızda geliyor. Bak on nokta elli altı milyon elmasım var. Şimdi kaç oluyor? on nokta elli altı milyon. Aklınızda kalsın. Kırıldı. Görmüş olduğunuz gibi yani milyon, o iki, üç, dört, beş milyon, altı milyon, on milyon, yirmi yedi milyon geldi toplamda bana. Yani öyle düşünün. Çok fazla geliyor. Acayip fazla geliyor. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın hasta olduğum halde video çekiyorum. Sesim kötü geldiyse üzgünüm. Çünkü hastayım. Hasta olduğum halde video çekiyorum. Geç, bir geçmiş olsun için bir like. Hatta bir like. Ha, bazı kişiler diyor ki ben like atmayayım zaten like geliyor. Senin de like'ın önemli kardeş. Ben YouTuber olmadan eskiden hep öyle yapardım. İnsanlar mesela insanların on sekiz bin like olacakken on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz oluyordu. on sekiz bin olmuyordu. Yani her bir like'ı bile esirgemeyin. Her like benim bir zıplamamdır. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Gelin birlikte dans edelim.